Ladies and gentlemen, here he is, A J Anthony Joshua!
Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İşte o vakit geldi çattı. İşte sevgili izleyiciler, ekranlarınızda Joshua. Süperstar boksör Joshua ekranlarınızda. Ağır siklette İngilizlerin olimpiyat şampiyonu. Harika bir adam. onuncu maç onuncu knockout olacak mı?
Yani evet, son olimpiyatların altın madalyalı ismi Anthony Joshua bu gece çok tecrübeli bir rakibe karşı mücadele verecek. Michael Sprott kariyerinde bugüne dek altmış dört kez ringe çıktı. Avrupa şampiyonu oldu, İngiltere şampiyonu oldu, Britanya şampiyonu oldu. Bir gecede üç rakibini yendi. Turnuvanın sahibi oldu. Çok tecrübeli bir isim Michael Sprott ve bu yüzden de iyi bir test maçı Anthony Joshua için.
Evet, hemen yazın kim kazanır? Twitter'da M Bilgehan Demir, Instagram'da Bilgehan Demir şeklinde yazın. Hemen gönderin. Ben de buradan okuyacağım. Recep Gömürgen Gazi, Gazi Osman Paşa Küçükköy'den yazmış. Kesinlikle Joshua knockout eder. Üçüncü roundu göremez demiş. Michael Sprott için katılıyor musun buna?
Ya neden olmasın?
üç dört round sürer diye düşünüyorum.
Çünkü Denis Bok, Denis Bakhtov, ben de Boştov diyecektim neredeyse. İkinci roundda indirmişti. Eğer Sprott bugün yeterli direnci gösteremezse ben çok erken daha bitebileceğini düşünüyorum. Çünkü Joshua şu an alev almış durumda kariyerinde.
Ladies and gentlemen, Eddie Hearn's Matchroom Sport welcomes you to the heavyweight division.
Eddie Hearn'in düzenlediği bu organizasyona hepiniz hoş geldiniz tekrar diyor.
Ten rounds of boxing, an eliminator for the British Heavyweight Championship and the coveted Lord Lonsdale's Challenge Belt, sponsored by six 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 Bet, J D Sports, Scott's Menswear, and We Buy
Anonsör sevgili izleyiciler, on roundluk bir kapışma olacak bu. Bu aynı zamanda ağır siklette İngiltere'de son eleme şampiyonluk, Britanya Adası'nın şampiyonluğu için son eleme mücadelesi.
Ve aynı zamanda Anthony Joshua W B C Uluslararası Şampiyonluğu'nda sahibiydi.
Any House dot com. Welcome back to our viewers joining us live here on Sky Sports Box Office, and a very warm welcome to the millions of viewers joining us live and exclusive in the U S A on A W E, a wealth of entertainment.
Bu gece ilk kez o unvanını korumuş olacak. Çünkü Denis Bakhtov yenerken o kemerin de sahibi olmuştu. Bu demek oluyor ki Anthony Joshua dünya sıralamasına da hızlı bir giriş yapmaya hazırlanıyor eğer bu karşılaşmayı da kazanırsa. İlk on beş için söylüyorum çünkü ilk on beşe giren boksör dünya şampiyonluğu maçı yapma hakkı elde eder.
All the officials appointed by the British Boxing Board of Control.
Ve şimdi görüyorsunuz,
Steward in charge, Mister John Rees Q C, General Secretary Robert Smith, and area representative is Al Hayes.
büyük şampiyon, büyük olimpiyat şampiyonu, profesyonel kariyerinde de emin adımlarla ilerliyor.
Working the red and blue corners are Ricker Thomas and Barry Paulson.
dokuz maçta dokuz knockout'u var.
Timekeeper at the bell will be Colin Roberts, and our three scoring judges,
Sokakta kiminle karşılaşsam bana Joshua'yı soruyor.
Herkes onu soruyordu.
Ian John Lewis of Gillingham, John Keane of Wellingborough, and Victor Lachlan of Paisley, Scotland.
Hele özellikle geçen haftaki Vladimir Klitschko maçından sonra herkes Klitschko'yu kim yener diye soruyor ve akıllara gelen isimlerin başında da Anthony Joshua geliyor.
When the action begins and the bell rings, the man in charge, the man in the middle, is Mister Terry O'Connor of Birmingham.
Şimdiden Joshua Klitschko bir hayranı, onu söyleyelim. Klitschko'nun dönem dönem sparring partnerliğini de yapıyor ve kendisine olan hayranlığını her defasında dile getiriyor ve onun başarılarını tekrar etmek istediğini şimdiden söylüyor.
We are in the heavyweight division and introducing to you, fighting out of the red corner, wearing the orange trunks, trimmed with black, weighing in seventeen stone five pounds.
İşte anonsu duyun şimdi Joshua'yı ve arkasından Michael Sprott'u anons edecek.
This is his sixty-fifth professional Contest, former British and Commonwealth, former two-time European Union heavyweight champion and a winner, two-time winner of the coveted Prize Fighter Series.
Mustafa Ertuğrul Kayseri'den yazmış. Ben üç yıldır beklenen rövanşı bekleyenler arasındayım demiş. Ama Joshua kesin kazanır diye de Mustafa Ertuğrul yazmış Kayseri'den.
Ladies and gentlemen, please welcome the warrior that is Reading's Michael Sprott.
Michael Sprott da Avrupa şampiyonlukları yaşamış.
And across the ring, fighting out of the blue corner, wearing the black trunks, weighing in at seventeen stone two pounds.
Gerçekten İngiliz boksunda önemli bir isim. Tabii son zamanlarda kendisinin o kadar büyük başarıları yok ama Joshua'yı yenmek için de sabırsızlanıyor olmalı.
He is undefeated. Nine contests, nine wins, all inside the scheduled distance.
Sürpriz işlere de imza atmadı değil.
The two-time A B A champion and the winner of the Olympic gold medal. Ladies and gentlemen, honored by Her Majesty the Queen as a member of the British Empire, from Watford, it is A J Anthony Joshua.
Beklenen maç geldi çattı işte. Joshua. Gerçekten kahraman olabilecek her türlü özelliği barındırıyor.
Here we go. Ten rounds eliminated for the British heavyweight championship.
İlginç bir bilgi daha paylaşmak istiyorum Bilgen. Michael Sprott'un kariyerine baktığımızda daha önce bir olimpiyat şampiyonu yendiğini görüyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir derler ya, ama bu kez işler o kadar kolay olmayacak. Daha önce Audley Harrison'ı mağlup etmişti Michael Sprott. Yine karşısında bir İngiliz ve yine bir olimpiyat şampiyonu var ama dediğim gibi bu kez işler o kadar kolay olmaz.
Çok önemli bir detaydı. Eğer Joshua'yı da yenerse ona olimpiyat şampiyonu savar diyebilirler değil mi?
Yani kariyerinde olimpiyat şampiyonu bu kadar üstü yenen boks, başka boksör var mı bilmiyorum.
Ve maç başladı. İlk round, on roundluk maçın ilk roundu başladı. Michael Sprott işte Joshua'nın karşısına çıktı. Cayar mı diye herkes bekledi ama caymadı. Sol direk denemesi. İkisi de düz guard. Boy olarak daha uzun. Anthony Joshua.
Bunun avantajını da kullanmak isteyecektir. Böylece direkt yumruklar atarak, sürekli sol direkt üzerinden çalışarak.
bir doksan sekiz boya sahip Anthony Joshua. Diğer tarafta bir seksen altı boyundaki Michael Sprott. Ama Muhammed Ali'nin bir sözü var. Kimin uzun olduğu, kimin ayakta kaldığına bağlıdır diye. Muhammed Ali'nin o sözünü de unutmayalım. En uzun boylu boksör yere yattığında ayakta kalandan daha kısadır diye. Muhammed Ali'nin sözünü de her zaman hatırlayalım. Bakalım maçı kim uzun boylu tamamlayacak? Şimdi karnına sert darbeler. Michael Buffer'ın o müthiş sözü. Hadi büyük bir gürültü koparalım.
Bir sağla yakaladı rakibini.
Gerçekleşecek mi? Arka arkaya yumruklar. Michael Sprott'u iplere dayadı.
Evet.
Ve şimdi çok seri yumruklar.
Çıkamaz buradan.
İlk roundda işi bitirecek mi?
Çıkamaz buradan.
Birinci roundda bitti. Knockout ediyor. Technical knockout'ta bitiriyor. Vay canına.
Bu adama kimse dayanamaz. Hiç kimse dayanamaz. Anthony Joshua'ya bakar mısınız?
Yeni bir galibiyet, yeni bir knockout ve tam bir knockout makinesine dönüşmüş durumda Anthony Joshua.
onuncu maç, onuncu knockout. Çok deli bir maç oldu. İlk roundda işini bitirdi rakibinin Michael Sprott'u iplere dayadı. Sonrasında mandalladı.
Yani hakem Michael Sprott'a iyilik yapmış oldu o bölümde araya girerek.
Olağanüstü bir anda sevgili izleyiciler. İşte görüyorsunuz. Joshua bundan sonra rakibi kim olur?
Yani şimdi otuz bir Ocak'ta bir maç yapması bekleniyor. Kim çıkacak karşısına? Umarım Audley Harrison çıkmaz. Öyle bir e, dedikodu var. Ama birkaç ay sonrasında ben David Price'ın çıkacağından eminim. Belki ocağa yetişmeyebilir ama ben birkaç ay içerisinde bir David Price, Anthony Joshua maçı bekliyorum. İngiltere'yi, Britanya'yı sarsacak bir karşılaşma.
Direkt yumrukları gördünüz. Arkasından kroşelerle gitti. Direkleri bıraktı. Ve sonrasında hakem yeter dedi. Bırak dedi.
Ya tam zamanında girdi.
Başlar başlamaz.
Tam zamanında girdi hakem araya. Çünkü o ilk solu ve ardından sağ aldıktan sonra zaten burada grogi durumuna gelmişti Michael Sprott.
İşte görüyorsunuz. Ortalığı birbirine kattı. Süper yumruklar ve sonrasında iş bitti.
Yani olacak gibi değildi bu Michael Sprott için.
O'Connor mücadelenin hakemi dayanılmaz bir şekilde gitti.
Terry O'Connor. Hatta O'Connor biraz geç bile <laughs> kalmış yani. Bence bir iki saniye bile daha erken davranabilirmiş.
Ne yapıyorsun be kardeşim der gibi hakeme değil bence. Bakın ayakta durmakta zorlanıyor.
Çünkü Sprott o an yıldızları sayıyor havadaki.
İşte görüyorsunuz. Bitmek tükenmek bilmeyen yumruk darbeleri hiç, yani bir tane bile kontra atamadı.
Ki Michael Sprott, Vladimir Klitschko, Vitali Klitschko'nun yıllar boyu sparring partnerliğini yapmış bir isim. Onu da söyleyelim, bu pozisyonları izlerken onu da bir aklımıza getirelim.
Knockout oranı hep sayarız. yüzde dört, yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde altmış. Knockout oranı yüzde yüz sevgili izleyiciler.
Ladies and gentlemen, timekeeper Colin Roberts recorded a time of one minute and twenty-six seconds of the first round. Referee Terry O'Connor has stopped this contest with Sprott in no position to continue.
Bu knockout canavar hali onu bence Mike Tyson'a daha çok benzetiyor Bilgehan.
Your winner, who remains undefeated with a record of ten contests, ten wins, all inside the scheduled distance, it's A J Anthony Joshua.
Kariyer başlangıcını ben ona benzetiyorum Anthony Joshua'nın.
Nijerya asıllı bu boksör sevgili izleyiciler, İngiltere'nin gerçekten manevi anlamında kralı olmak üzere ağır siklette Lennox dönemlerini yaşatır mı yaşatamaz mı, bununla ilgili de soruları soracağım Koray Şarkaya sana.
Let's show our appreciation for the gallant Michael Sprott.
O günler geri gelir mi? Joshua bunları yapabilir mi? Bunu da soracağım. Ama öncesinde beni uyarıyorlar. Tony Bellew maçı başlayacak. Az sonra hemen sırada Tony Bellew'un maçı. Cleverly ile üç yıldır beklenen rövanş sevgili izleyiciler.
Let's hear from the big fella, A J.
Anthony, congratulations, ten out of ten, and yet again in no mood to get rounds in.
No, um, I'm glad to get the year out of the way. It's been a busy year. I'm glad to be back in Liverpool again. Um, I'm glad that I got the victory as well in good fashion too.
Should the referee have stopped it even a little bit sooner?
No, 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 no. It's a fighting game. He didn't look like he was happy to get stopped. He wanted to carry on, and so did I. Um, now I've got to go back to the room and do another nine rounds of pads.
You're not gonna stay and watch the Cleverly Bellew fight?
I would love to, but I've got to get back to the change room and cool down and finish off what I started.
A word for the reception you got here from the Liverpool fans.
Yeah, um, I think I made my debut on Knockout Scousers a few years ago with Stalker and Anthony Fowler and them lot. So I'm quite familiar with the Scousers as well. So thank you for having me again, and I'm sure I'll see you next year.
Eddie Hearn, the talk is of a step up in class in January against Kevin Johnson, who's very durable.
Yeah, that's a perfect ten for A J. You know, and people got to remember he's had nine fights coming in, but when he backs you up on the ropes and he unleashes that hand speed, no one in the division, I believe, is gonna stand up to him. It's gonna be a great journey. Uh, January the thirty-first, we're looking at Kevin Johnson at the O two. It's a perfect fight for him right now. He's only had ten fights, and, uh, by next summer, I think he's ready for anyone in the country. And, uh, he's gonna be a great, great fighter. It's gonna be a great journey. And again, a perfect performance tonight.
Kevin Johnson, very, very durable. Will you be looking to stop him?
Well, I don't like to make predictions, but I'll train to get in peak condition. I'll be mentally ready, and um, I reckon I'll be able to take him out. Uh, he's very game. I saw him when I was sparring out in the Klitschko camp. He's very uh, verbal, and uh, he knows how to stick around. He was in there for twelve rounds with Vitali. Chisora boxed him last, so his experience, so it'll be a good, a good move for me to like get in there and not do something like that. Someone to take me rounds before we go right in the deep end. At least we'll be well prepared.
Well done tonight. Thank you.